Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ı ziyaret eden minik öğrenciler Deren Sare Akkaş ve Ömer Talip Ayrılmaz, Vali Aktaş'a İstiklal Marşı'nı okudular.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten eş olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çevrene ey nazlıylar. Kahraman ırkıma bir gül de bu şiddet, bu celal. Sen olmaz dökülen kanlarımız sor neler hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden biridir. Hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş ser gibiyim, bendemi çiğner. Aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmaz tasarım. Gabına afakını çalmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Yeter be. Bravo kızım.